Merhaba arkadaşlar. Mutfak dolaplarının çoğunda bu kolların çıkma olayı, şu kısımların kopması, ayrılması gibi problemler hep karşımıza çıkıyor. Bunları en basit nasıl tamir edebiliriz? Onları göstereceğim şimdi. Şu kapağın çıkma olayı basit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada şu kısmında gözüken, şurada gözüken şu oval yerden şu içerideki vida çıkıyor ve burası açılıyor bu şekilde. Bunu tekrardan yerine oturtmanız gerekiyor şöyle. Gördüğünüz gibi bakın şurası. Şu yuvaya oturtturup ileri doğru ittiriyorsunuz ve tornavidayla sıkıyorsunuz. Bu olay çok basit. Şimdi gelelim şu çekmecemize. Çekmecemizi düzeltmek için çekmeceyi yerinden çıkartacağım ilk önce. Kesin çözüm olacak, yani bir daha bu şekilde olmayacak, bozulmayacak. Evet, çekmeceyi hafiften kaldırıp çektiğinizde çekmece yerinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu vidaların buralardan çıktığında arkadan sürdüğümüzde iki vidayı da burada çok az dışarı çıkmış oluyor bu vidalar. Bu vidalara biraz daha yuva yapacağız ve daha çok dışarı çıkmasını sağlayacağız ve bu sefer de daha güzel tut- tutacak. Buraları biraz genişleteceğim. İkisini de. Bu şekilde vidalar biraz daha dışarı çıkmış olacak ve e, tutamı daha güzel kavrayacak. Şimdi bakabilirsiniz. Vidayı şimdi koyduğumda Şimdi karşıya kadar, içine kadar girdi. Şimdi daha çok çıktı. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi sapasağlam oldu. Şimdi yerine takalım. Evet, takarken de şu kısımların şuralara oturmasını sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar.